Selam dikişseverler. Bugün sizlerle başlıktan da anlaşılacağı üzere Burda dergisinden şimdiye kadar ne modeller yapmışım, neler dikmişim, onunla ilgili biraz bilgiler paylaşacağım. Sizlere de faydalı olması açısından ben çoğunlukla yüzde seksen oranında diyebilirim bunu. Burda dergileriyle çalışıyorum. Burda dergilerindeki modelleri seviyorum. Modelleriyle çalışmak hoşuma gidiyor. Zaman zaman onları bayağı değiştiriyorum. Yani bazen e, modelle benim diktiğim arasında bayağı bir fark oluyor. Bazen de noktalısına virgülüne dokunmadan aynı şekilde kalıbı dikiyorum. Tabii ki kalıbı çıkarınca ölçü kontrolü yapmaya dikkat ediyorum. Mutlaka ölçü kontrolünü yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Burda dergisinden kalıp çıkarınca bir otuz sekiz bedeni ele alalım. Herkesin beden ölçüsü aynı değil. Bir mağazaya gidersiniz, otuz sekiz beden denersiniz. Ama e, dört beş tane kıyafetten sadece bir tanesi uyabilir. E, kimisinin kolu uzun gelir, yakası açık gelir, e, beli kısa gelir, boyu uzun gelir gibi vesaire. Onun için de Burda dergisinden kalıp çıkardığımız zaman mutlaka kendi ölçülerimizi ya da dikeceğimiz insanın ölçülerini e, kontrol ederek kalıbı çıkarıyoruz. Bakalım Burda dergisinden şimdiye kadar ben neler dikmişim. Bunu bir seri halinde yapmayı düşünüyorum. Çünkü e, bir videoya sığacak bilgiler değil. Burada da arşiv halinde bulunmasını istiyorum. İlk olarak iki bin on Şubat dergisinden bu büyük beden pardüsüyü dikmişim. Yalnız e, bunu bir sefer çalıştım, bir daha çalışmadım. Yani bu kalıp hoşuma gitmedi. Modelde göründüğü kadar güzel durmadı. Yakası falan çok yayık gibi durdu. Benim diktiğim de bu arkadaşlar. Yine aynı dergiden yüz on dokuz numaralı bu spor gömleği diktim. Bu model gerçekten hoş oldu, güzel oldu. Bir daha dikmeyi düşünürüm.
Bu da benim diktiğim. Yine aynı dergiden yüz otuz sekiz numaralı kalıbı çalışmıştım. kırk dört elli iki beden arasında büyük beden. Bu modeli kendim için yapmıştım. Kısa yaptım, bluz şeklinde yaptım. Benim modelim de bu. Dördüncü ve beşinci modelim iki bin on üç Mart dergisinden bu eteği yaptım. otuz dört, otuz altı, kırk iki, kırk dört e, maxi etek. Bunun otuz altı bedenini ve kırk dört bedenini iki adet çalıştım bunda. Birini kendime yaptım, birini de kız kardeşime yapmıştım. Bu kendime yaptığım, bu da kız kardeşimin. Altıncı modelim iki bin dokuz Eylül burdasından. Bu kalıptan da bayağı bir model çalıştım. İyi ki de aldığım dediğim sayılardan. Hala da çalışırım yani. İçinde çok güzel modeller var. Evet, benim çalıştığım otuz altı kırk dört beden arasında bunun otuz sekiz bedenini çalışmıştım. Bu manto. Mantoyu ben e, astarlı yapmıştım zannedersem. O sene Armine'nin e, bir modeli çıkmıştı. Şimdi onu da gösteririm size. Ondan kopya çekmiştim. Armine modeli de bu arkadaşlar. yedinci ve sekizinci modelim iki bin sekiz e, Burda Büyük Beden Kış dergisinden. Biliyorsunuz büyük beden dergileri yaz ve kış olmak üzere senede iki defa çıkıyor. Bundan da kırk dört elli dört beden arasında bu modeli çalışmıştım. Bu bluz modelini. Ben iki farklı kumaşla çalıştım. Kendime yapmıştım. Bunu desenli penyeden, bunu da düz penye ve dantel kullanarak yaptım. dokuzuncu ve onuncu modelim iki bin sekiz Kasım Burda dergisinden. Ee, bu Burda dergisini ilk aldığım sayı. iki bin sekiz senesinde kursa başlamıştım. Hiç model yoktu, kalıp yoktu. Ee, ben de gidip çarşıda bunu bulmuştum. Bunu almıştım. İyi ki de almış, aldım dediğim sayılardan bir tanesi. İçinden bayağı bir model çalıştım çünkü. Şimdi bu eteği çalışmıştım. İlk olarak otuz altı kırk dört beden arasında ben kırk dört bedenini çıkarmıştım. Hala da durur eteğim. İçine gir-, giremesem de hatırası var sonuçta. Benim modelim de bu. İkinci modelim de yine bundan.
Evet. Bu mantoydu. Ben astarsız böyle o zamanlar parlak kumaşlar e, modaydı. Ondan dikmiştim. otuz altı kırk altı beden arasında kırk altı bedenini, en büyük bedenini çıkarmıştım. Ve de onu da senelerce giymiştim. Söylemeyi unuttum. Takım yapmıştım bir de. on birinci modelim otuz altı kırk dört beden arasında bu manto. Ben bunu hardal renkli kumaştan çalıştım. Kızıma yapmıştım. Zaten göreceksiniz. Benim diktiğim kaşe kumaştan kızımın paltosu. İkinci modelim iki bin on Mart burdasında. Yine hoşuma giden sayılardan biri olur kendisi. Burada gelinlik olarak çalışılmış. Fakat ben böyle üzerinde aplikeleri olan bir yazlık kot kumaşa çalışmıştım. Bundan da iki adet yapmıştım. Dantellerle de süslemiştim. on üç ve on dördüncü modelim iki bin dokuz büyük beden sayısından. Öncesinde bu büyük bedenleri sektirmeden alıyordum. Fakat şimdi daha önceki sayıların içinden alınıp tekrarları oluyor. Onun için çok almıyorum. Önceki dergiler daha güzeldi tabii. Şimdi ilk modelim kırk altı elli dört beden arasında kendim için bu tuniği yapmıştım. Benimki çiçekli çiçekli. İkinci çalıştığım modelde yine kırk altı elli dört beden arasında bu kalıptı. Bunu çizgili kumaşa yapmıştım bu modeli. Daha bu dergiden bayağı bir çalışma yaptım. Onu da ilerleyen yayınlarda göreceğiz. Bu kesimi de nasıl yaptığımı bir ara göstereyim size. on beşinci modelim iki bin dokuz Mart burdasından otuz sekiz kırk altı beden arasındaki e, bu bluzu yapmıştım. Ben biraz daha boyunu uzatmıştım ve çizgili kumaşa çalışmıştım bunu. Yan cepler falan da eklemiştim. on altıncı modelim iki bin on Mayıs burdasından bir büyük bedeninden çalıştım. Büyük beden bölümünden kırk dört elli iki beden arasında bu ben tunik olarak çalışmıştım bunu. Yakasını bu şekilde erkek yaka yapmadım. Hakim yaka yapmıştım. Kendime dikmiştim.
Kendinden aplikeli bir kumaştı. on yedinci modelim iki bin on bir Mart burdasından. Bu ceketi yaptım. Kapitone kumaşa çalıştım. Kıza yapmıştım. Ee, biraz da arkasını böyle daha uzun yapmıştım bunun. Kuyruklu gibi. Gerçekten güzel oldu. Hala da giyiyor. Önünü de fermuarlı çalışmıştım. sekizinci modelim iki bin on bir Temmuz burdasından. Bu otuz dört kırk iki beden arasında envelop bluzdu. Bunu kız okula giderken daha çok formaların üstüne çok giyiliyordu o zaman. Onun için yapmıştım. Bayağı da giymişti. on dokuzuncu modelim iki bin dokuz Temmuz burdasından. Bu modeldi. Bu otuz dört kırk dört beden arasında böyle kenarlara doğru genişleyen bir model. Bunu da ben yine kıza yaptım. Penye kumaştan yapmıştım. Kalın bir kumaştan yapmıştım hatta. Hala da giyiyor. Benim modelim de bu. Evet, bu yayının son modeli iki bin sekiz İlkbahar Yaz dergisinden. Bu model kırk dört elli beden arasında. Modeli bayağı değiştirmiştim. Çok da hoşuma gitmişti. Hala da giyiyorum. Siz nasıl buldunuz? Burda dergisinden Neler Neler Dikmişim adlı yayınımı burada bitiriyorum. E, bu seriye zaman zaman devam edeceğim. Biraz vaktimi alıyor. İçinden kendi diktiklerimi ayarlamak, için dergilerin içinden modelleri bulmak gibi ara ara yirmili otuzlu modeller halinde devam edeceğim. Ee, önceden de söylemiştim. YouTube'da da arşiv halinde bulunmasını istiyorum. Benim gibi e, Burda dergisine müdavim olanlar için, Burda dergisinden dikenler için de faydalı yayınlar olacağını düşünüyorum. Onun için videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.